Sen He.
Aa, ana biraz konuştu köyün
Ama ben ne konuşuyorum kurbanım sana ya.
Hala anlat işte, ne örüyorsunuz, ne iş görüyorsunuz, bugün ne iş gördünüz mesela?
Ne iş görecek? Bugün ne iş gördük? Bugün yune yuduk.
Anacığım bugün ne iş gördün kurban? Ha?
Yun yudunuz.
He.
Yastık yunu yuduk.
He.
Halı kilim yıkadık.
He.
İşte uğraşıyor yalan dünyayla.
Anladım.
He.
Günleriniz nasıl geçiyor? Hadi bugün yun yıkadınız.
Günlerimiz işte perişanlığıyla köycülük işte.
Değil mi?
İreçberlik, şeylerimiz çalışacak.
He.
İçerilerimiz var.
Buğdaylarımız gelecek, biçerlerimiz çalışıyor, samanlarımız gelecek.
He.
Düşen işleri görüyor işte.
Anladım. Çoluk çocuk var mı?
Var.
Kaç tane? Neredeler çocuklar?
Çocuklar üçü de Ankara'da. Yani şu anda burada küçüğüm de.
Değil mi? Torun var mı?
Dolu. On bir tane torun.
Ya onlara bir selam gönder bak. Torunlar izler seni.
Söyle ana söyle Neriman'a, Halil'e.
Nereden izleyecekler ki onu?
Onlar seyreder hani.
Aa, onlar izler, onlar senden iyi biliyorlar.
Biz he, Davut Bey'i takip ediyor anam.
Ya.
He.
Neriman'a, Halil'e.
Neriman'a, Halil'e, Dursun'a, çocukların gözlerinden öperim. Halil'e, çocuklarını, gelinime selam ederim herkese. Beni tanıyan herkese selam ederim. <laughs> Daha ben ne diyeyim?
Anam utangaçlar.
Tamam, bu kadar.
He.